Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'dan şok itiraf, Türkiye'yi reddetme lüksümüz yok. Başkan Erdoğan, Yunanistan'ın milli bayramı nedeniyle Yunan Başbakanı Miçotakis'e mektup gönderdi. Mektubu inceleyen Yunan basını, Yunanistan'ın Türkiye'nin uzattığı uzlaşma elini reddedecek lüksü yok diye yazdı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'e ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'a Yunanistan'ın milli bayramı dolayısıyla gönderdiği mektuplar Yunanistan'da yankılara neden olmaya devam ediyor. Yunan gazetesi Kathimerini, giden iki mektubun sakladığı satır arası notları analiz etti. Haberde mektupların iyi niyet ortamı oluşturmaya çalışır gibi görünen sembolizm hareketleri olduğundan bahsedildi. Yapılan analizde özellikle Türkiye'de altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinin ardından Türkiye ile Yunanistan'ın dayanışmasının arttığından bahsedilerek Başkan Erdoğan'ın mektubunun abartıdan uzak ve samimi olduğuna dikkat çekildi. Haberin devamında Yunan diplomasisinin Ankara'nın yine de çizgilerinden vazgeçmediğine dikkat çekildi, ancak şu an için Türkiye'nin bir diyalog penceresi açma ve ılımlı ilişkiler kurma niyetinin olduğu düşünülüyor. Sakinliğin ne kadar süreceği konusunda bir tahminin olmadığına dikkat çekilen haberde aynı zamanda Yunanistan'ın Türkiye'nin uzattığı uzlaşma elini reddedemeyeceğinden de bahsedildi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı ise habere göre Ankara'nın ılımlı havasına rağmen kıta sahanlığı meselesi konusunda geri adım atmayacak. Analizde her ne kadar ılımlı bir hava olsa da somut diyalog adımları yaşanmadan bu durum yalnızca sembollerde kalacak ifadelerine yer verildi. Batı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin durumunu göz önüne almak gerektiğine vurgu yapılan haberde, böylesi bir durumda provokasyon işe yaramayabilir. Yunan'a Türk normalleşmesi ortamın dışında bırakılamaz denildi. Diplomatlardan bilgi de toplayan gazete söz konusu durumun iyi bir fırsat olduğunu ve bu defa Yunanistan'ın Türkiye ile ilişkileri konusunda gelişigüzel hareket etmemesi gerektiğine de vurgu yaptı.